Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. TCL'in lansmanına katıldık ve yeni ürünlerini deneyimleme fırsatı bulduk. Burada birbirinden güzel modeller bulunuyor. Ama en çok benim ilgimi çeken model de buradaki TCL'in yeni C7K modeli oldu. Zaten ben de evde bir TCL televizyon kullanıyorum. Bunun 1-2 üstündeki model olduğunu da söyleyeyim. Artık isimlendirme de biraz farklı oldu açıkçası. Hem fiyat performans tarafında iddialı olduğunu düşünüyorum ve özellik olarak da dikkatimi çektiği için de C7K modelini sizlere anlatmak istiyorum. Ama tabii baştan da TCL hakkında da birkaç bilgi vermek istiyorum. Hem dünyada hem de Türkiye'de ne konudalar onlardan da biraz bahsedeceğim sizlere. Bildiğiniz gibi araştırma yapan şirketlerden bazıları bulunuyor. Bunlardan bir tanesi de Omdia. Onun yaptığı TCL hakkında bir araştırma var ve burada da kesin sonuçlar da ortaya çıkıyor. TCL 2021'den bu yana üst üste 4 yıl boyunca dünyanın en çok satan Google TV markası. Bu çok önemli. Zaten yazılım tarafında sizlere ayrıntılı bir şekilde bunu anlatacağım. Bunun haricinde ise %28.8'lik pay ile mini LED kategorisindeki dünyanın en çok satan TV markası olduğunu da söylüyorlar. Ekstra bir bilgi daha ekleyeyim buraya. Burada da ultra büyük ekran kategorisinde 75 inç ve üzerinde 2024 yılında %22.1 pazar payı ile yine dünyanın en çok satan TV markası da TCL arkadaşlar. Zaten kendisi bir panel üreticisi olduğu için de bu verilerde gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Şimdi ise C7K modeline biraz geçelim çünkü anlatmak istediğim çok şey bulunuyor. Bunu bir inceleme babında değil de sizlere anlatmak istediklerimi burada söyleyeceğim. Hem panel teknolojisini hem ses teknolojisini, çünkü burada da bir yenilikler var. Hem de içerisindeki işlemciden de ve sonrasında Google TV'den de bahsedeceğim. Şimdi panel de burada yenilendi. Neden yenilendi diyorum? Çünkü birçok özelliği içerisinde barındırıyor ama ilk başta boyutlarından da bahsedeyim. Sizler burada istediğiniz seçeneği seçebiliyorsunuz. Yani inç konusunda burada göz attığımızda 55 inç, 65, 75, 85 ve 98 inç modelleri bulunuyor ki zaten bir de 115 inçlik modelde var bildiğiniz gibi. Benim yanımdaki 65 inçlik bir model olduğunu söyleyeyim ki zaten böyle ortalama dediğimiz boyut artık 65 inç oluyor. Birçok insan da evinde artık 65 inci kullanıyor arkadaşlar. Tabii ki çözünürlük tarafında da 4K'lık bir çözünürlüğü burada destekliyor. Yani tam olarak da 3840'a 2160 çözünürlüğü bizlere sağlayabiliyor. Parlaklık tarafında da zaten TCL panel üreticisi olduğu için parlaklığı da en üst seviyede çıkarabilen bir marka kendisi. Yanındaki modelde tam 3000 nitlik bir performans var. Yani parlaklık konusunda çok iyi bir parlaklık değerine sahip ki şu anda ortam çok aydınlık. Yani birçok farklı ışık var, lambalar var, TCL'in logosunun ışıkları falan var. Ona rağmen çok parlak bir ekran olduğunu ve yansımayı da olabildiğince absorbe eden bir ekran kendisi. Bu kadar ışığa rağmen iyi bir derecede bizlere bu yansımayı absorbe ederken 3000 maksimum parlaklığı da sağlayabiliyor.
Ekstra olarak da şundan bahsedeyim. Burada Halo kontrol teknolojisi bulunuyor. Peki bu Halo kontrol teknolojisi ne? Ondan da bahsedeyim. Şimdi bu kadar yüksek parlaklığa çıkarken karanlık alanlarda aydınlatıyor aslında. Ama burada Halo teknolojisiyle beraber ekranı aydınlatsa da 3000 nitlik HDR size gösterse de karanlık alanları o kadar parlatmayıp da karanlık bir şekilde sizlere yine siyahları, dip siyahları gösterebiliyor ki zaten QD Mini LED dediğimizde olay burada gerçekleşiyor. O içerisindeki ampulleri yakmıyor. Siyah olarak kalmaya devam ediyor. Bu yüzden de uzun ömürlü de oluyor arkadaşlar. Bu yüzden de Halo teknolojisi de TCL'nin kendi teknolojilerinden bir tanesi, üstüne Ar-Ge yapılıp, Ar-Ge çalışması yapılıp da karşımıza çıkan bir teknoloji olduğunda söyleyeyim. Bunun haricinde ekran tabii ki yine 144 Hz'e geliyor. Yani akıcı bir görüntü almak istiyorsanız burada 144 Hz'e beraber ekranı çok net bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Peki 144 Hz nerede işimize yarayacak? Benim için faydası ne diye soranlar varsa özellikle burada oyun oynamayı sevenler için çok iyi bir ekran olduğunu söyleyeyim ki isterseniz burada PlayStation 5'te, PlayStation 5 Pro'da ya da Xbox'ın serilerinden bir tanesini kullansanız da HDMI 2.1 üzerinden görüntüyü aktardığınızda 144 Hz'in keyfine burada varabiliyorsunuz. 144 Hz'e ek olarak da DCI P3 renk gamında %97 oranında destekleyen bir televizyon kendisi. Yani hem renk vermede, hem parlaklıkta, hem keskinlikte sizleri memnun edeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi birçok farklı model var burada. C7K'nın üzerinde C8K'da bulunuyor, 115 inçlerde bulunuyor ama fiyat performans oranında bence C7K en çok dikkat çekici ürünlerden bir tanesi olacağını düşünüyorum. Sonrasında ise şundan bahsedeyim sizlere. Burada Crystal Glow HVA panel kullanıyor ki 178 dereceden bile sizlere görüntüyü gösterebiliyor. Yani neredeyse dümdüz bir açıdan bile sizlere görüntüyü gösterebiliyor ki ben de şöyle çapraz kısımdan, yani o 178 dereceye baktığımda ekranı net bir şekilde burada görebiliyorum. Ne yansıması bulunuyor ne de başka bir şey. Renkleri de çok iyi bir şekilde görebiliyorum ki burada yaklaşsam bile o pikselleri sayma dediğimiz olay gerçekleşmiyor. O yüzden kaliteli ve keskin panelle beraber oluyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. ALLM diye bir teknoloji var burada. ALLM olunca ne oluyor ondan da bahsedeyim. Burada ALLM olunca düşük giriş gecikmesi de oluyor. Yani tüm oyunlarda gecikmesiz bir şekilde bunu sizlere sunabiliyor. Yani o yırtılmaları görmüyoruz burada. Bildiğiniz gibi oyuncu monitörlerinde yırtılmalar çok çok önemlidir. Sizler burada oyun konsolunuzu bağladığınızda da yırtılmanın önüne de geçiyor. Yani oyuna göre adaptif oluyor ve bunu da sizlere sunabiliyor. O yüzden ALLM teknolojisi çok büyük bir önem arz ediyor. En azından C7K modeli için. Ekstra olarak bir de şöyle bir şeye bahsedeyim sizlere. Burada HDR ve Dolby Vision oyun deneyimi de sizlere sağlayabiliyor. Eğer oyunun desteği varsa, tabii ki de burada PlayStation'da ve Xbox'ta da burada desteği varsa sizler bu televizyon üzerinde de HDR bir şekilde oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. İçerisinde bir de Game Master bulunuyor. Game Master'da tabii ki oyunlarda yardımcı oluyor. Game Master deyince benim aklıma direkt VRR geliyor. Yani adaptif olarak burada dediğim gibi hertzini ve FPS ayarını yapabiliyor ve sizlere FPS'i düşmeden, gecikme olmadan burada görüntüyü sağlayabiliyor. Bu da güzel bir noktası olarak dikkat çekiyor. Peki ses tarafında neler var? Bildiğiniz gibi TCL'in üst seviye televizyonunda Onkyo ses sistemini görüyoruz. Evet, Onkyo devam ediyor. Özellikle 115 inçte Onkyo ses sistemi var ama buradaki 115 inçin altında kalan modellerde ise Bang & Olufsen kullanıyor. Bang & Olufsen zaten birçok kişi biliyordur. Kendisi Danimarkalı bir ses şirketi. Burada Bang & Olufsen'le beraber ses konusunda baya baya iyi sesler verebiliyor. Hem bas konusunda hem tiz konusunda sizlere çok memnun edecektir. Zaten televizyonun hemen alt kısmında burada Audio by Bang & Olufsen de kendini belli ediyor. Bang & Olufsen de şu anda C7K modelinde de yer alıyor. Yani sizler ekstra bir soundbar ya da ev sinema sistemi bağlamadan da gerçek bir ev sinema sistemine kavuşmuş da olabiliyorsunuz. Baslarını da çok kuvvetli bir şekilde verdiği için böyle çatlamalı patlamalı sahnelerde bile sizler aksiyon dibine kadar yaşatabiliyor. Bu da diğer bir noktası olarak dikkat çekiyor. Peki yazılım tarafında, işlemci tarafında neler var? Onu da birçok insan merak ediyordur diye tahmin ediyorum. Burada içerisinde AIPQ dedikleri bir işlemci var ve Pro versiyonu var burada. AIPQ Pro işlemcisi ne işe yarıyor? AIPQ Pro işlemcisiyle beraber içerisinde optimizasyon çok iyi bir şekilde sağlıyor ki zaten Google TV ile beraber çalışıyor. Google TV olunca da sizler binlerce uygulamayı da zaten Play Store üzerinden indirebiliyorsunuz. Sizler de şu anda hali hazırda bir akıllı televizyon kullanıyorsunuz da Google TV'nin ne olduğunu anlayabiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ve şöyle bir şey var. Eller serbest mod da var. Yani Hey Google diye seslendiğinizde televizyondan direkt cevabını veriyor. Sizler de ne yapmak istiyorsunuz, işte Netflix'ten bunu aç, Disney'den bunu aç ya da YouTube'dan şu sayfayı aç göster dediğinizde bunu gerçekleştirebiliyor. Yani Google TV kullanmak baya baya keyifli olacağını ben düşünüyorum. AIPQ Pro işlemcisine tekrar göz attığımda ise şunu söyleyeceğim. Burada yapay zeka destekli görüntü ve ses işleme teknolojisi de bulunuyor. Yani siz ne izliyorsanız işlemci ona göre adapte oluyor. Mesela bir maç mı izliyorsunuz? İşte atmosferi ona göre sesini ayarlıyor. Bir film mi izliyorsunuz ya da bir orkestranın müziğini mi dinliyorsunuz? Ona göre bir şekilde şekillendiriyor ses tarafını. AIPQ Pro olunca bu şekilde içeride işlemci işleniyor ve bu şekilde sizlere sesi ve görüntü aktarımında yardımcı oluyor arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, içerisinde 5 GHz'lik bir bağlantı var, yani Wi-Fi tarafı var. Sizler ne kadar uzakta olsanız da, ne kadar evinizin salonu büyük olsa da Wi-Fi kalitesinde bayağı iyi bir çekim kuvvetine sahip olacaksınız. Harici olarak da 3.5 mm kulaklık girişi bile bulunuyor. Bu sayede sizler de isterseniz kablolu bir bağlantı da yapabiliyorsunuz kulaklık tarafında, isterseniz ses tarafında bir ses objesi takmak istediğinizde de yine bu şekilde sizlere yardımcı oluyor C7K modeli arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, burada Bluetooth 5.0'da bulunuyor. Yani sizler televizyon üzerinden bir şeyler bağlamak istediğinizde isterseniz oyun konsolu olsun, isterseniz burada kamera bağlantısı olsun, isterseniz klavye bağlantısı olsun, Bluetooth 5.0 ile beraber bağlantıyı yapabiliyorsunuz. Bunu zaten detaylı bir şekilde incelemesini belki ürün bize incelemeye geldiğinde yaparız ama benim ilk dikkatimi çeken özellikler bunlardı. Dediğim gibi C7K aslında tam mid range olarak geçiyor. Mid premium olarak da geçiyor. Orta segmentin üstüne konumlanan bir televizyon kendisi. Bu yüzden de fiyat performans oranında diğer TCL modelleri arasında çok iyi bir yerde olduğunu düşünüyorum. İşte ben 115 inçe çıkmak istemiyorum ya da P serisi bir cihazla kullanmak, televizyon kullanmak istemiyorum dediğinizde orta segmentte Kaliteli özellikler sunan bir televizyon kendisi. Bu yüzden benim de dikkatimi çekti. Bende de C745 modeli var bildiğiniz gibi, daha öncesinde sizlere bunu anlatmıştım birçok videoda. Yeni nesil televizyona geçilir mi bilmiyorum ama gördüğümde vurulduğumu söyleyeyim ki zaten burada QD-Mini LED teknolojisi olunca renkler, görüntü, keskinlik her şey çok fark ediyor. Ama özellikle 3000 nitlik HDR performansı ve diğer özellikleriyle bayağı dikkat çekici bir ürün olduğunu düşünüyorum. Peki sizler neler düşünüyorsunuz TCL'in yeni C7K modeli hakkında? Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.